Merhaba arkadaşlar, A yüz bir marketlerde yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi bir Perşembe günü hangi ürünler var? Teker teker gerçek kataloğundan, resmi listesinden sizler için anlatıyorum arkadaşlar. Buyurun başlıyoruz. Arzum Mistos tost makinesi yüz doksan dokuz lira. Biz şuna iki yüz lira diyelim. Yuvarlak hesapla anlatalım arkadaşlar. Arzum Stereo El Blender seti yüz seksen lira. Sunny marka Flora çelik su ısıtıcı seksen beş lira. Kiwi marka Türk kahve makinesi seksen lira. Has Cevher'den düdüklü tencere yirmi santim çapında beş litre hacminde, fiyatı seksen lira. Has Cevher'den altı parça tencere seti. Kapakları da sayıyorlar arkadaşlar. altı parça diyorlar. Yoksa üç tane tencere var burada. Fiyatı yüz otuz beş lira. Pandelli kızartma tenceresi yirmi santim çapında iki nokta altı litre hacminde otuz beş lira. İki farklı rengi var. Magentası var. Bu da bakır rengi arkadaşlar. otuz beş lira. Papilla Karadeniz balık ve gözleme tavası kırk beş lira. Metaltex'ten kek kalıbı çeşitleri yirmi iki buçuk lira. Bu kelepçeli kalıp. Diğer arkadaşlar turta kalıbı yirmi iki buçuk lira. Bir de böyle baton kek kalıbı var. yirmi iki buçuk lira. Hepsi Metaltex'ten. Borcam dikdörtgen tepsi üç bin sekiz yüz elli C C'lik yirmi beş lira. Paşabahçe ayaklı kapaklı servis tabağı kırk lira. Cam sürahi bir nokta altı litre, her evin marka, üç ayrı rengi var, sekiz lira. Cam yağlık sirkelik yine her evin marka, bir litre hacmi var, fiyatı altı lira. Cam detoks matara on lira. La marka cam kase, puding kasesi diyorlar bunlara, tanesi iki buçuk lira. Taşıma kulplu cam kavanoz çeşitleri farklı renklerde bir nokta altı litre, bir nokta yedi litre hacminde, tanesi beş lira. Granit görünümlü fırın kabı çeşitleri sekiz buçuk lira. Badya seti üçlü, yani üç tane leğen bir arada dokuz lira. Seramik tabak çeşitleri altı buçuk lira. Rak marka meyve bıçağı seti altılı on bir buçuk lira. Üçlü sette arkadaşlar sekiz buçuk lira. Seramik soyacak, bakın dikkat edin, beyaz ağız kısmı var. Seramikten yapılmış kesim yeri. Fiyatı dört lira. Sek marka No Frost buzdolabı iki bin dört yüz lira. Sek marka çamaşır makinesi bin dokuz yüz lira.
Yine S E G marka bulaşık makinesi bin altı yüz lira. Altus'tan buhar istasyonlu ütü iki bin altı yüz wattla çalışıyor. Fiyatı beş yüz kırk lira. Phantom marka karbon dikey süpürge yüz doksan lira. Arzum marka Peri saç kurutma makinesi yüz lira. Toshiba'dan elli sekiz inç Ultra H D Smart L E D televizyon kendinden uydu alıcılı, fiyatı dört bin beş yüz lira. Toshiba marka kırk dokuz inç Full H D Smart L E D televizyonda üç bin lira. Lenovo marka M on tablet on inç ekranı var, fiyatı bin iki yüz lira. Huawei Y beş iki bin on dokuz cep telefonu bin yedi yüz lira. Xiaomi'den Mi T V Stick üç yüz lira. Nedir bu? Televizyonlara Android özelliği veriyor. Netflix, YouTube platformlarını akılsız olan televizyonları da izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Tekrar ediyorum, üç yüz lira. Xiaomi'den Wi-Fi Pro sinyal yakınlaştırıcı doksan beş lira. Xiaomi'den Earbuds iki kulaklık yüz otuz lira. Lenovo marka kulaklıklar, kablolu kulaklık bunlar, siyahı otuz lira. Bir de kırmızısı var, bu da otuz lira arkadaşlar. Aprilla profesyonel şarjlı saç kesme makinesi yüz otuz lira. Piranha marka Full H D P C kamerası doksan lira. Go Smart marka otuz iki gigabayt Smart U S B bellek otuz lira. altmış dört gigabaytı da var arkadaşlar, o da kırk lira. Philips marka Power Bank on bin amperlik yetmiş lira. Philips marka micro U S B şarj kablosu on üç lira. Yine Philips marka Type-C şarj kablosu on üç lira. dört kapaklı çekmeceli çok amaçlı dolap yeniden geliyor. Fiyatı iki yüz elli lira. Bunun yanı sıra dört raflı çok amaçlı dolap da geliyor iki yüz lira. Ahşap çocuk masa sandalye takımı geliyor yüz yirmi beş lira. Altı çekmeceli saklama dolabı geliyor. Plastik raflı bu dolap. Fiyatı yüz yirmi beş lira. on üç litre şeffaf su kovası. Bebekler için kullanılıyor bunlar. Fiyatı on üç lira. Şeffaf kuplu maşrafa üç lira. Ve çok isteniyor giderli şeffaf bebek küveti otuz iki buçuk lira. Mama sandalyesi geliyor arkadaşlar. Bu sefer fiyatı altmış lira.
Lisanslı Kızılderili oyun çadırı geliyor elli lira. Kadife saçaklı yolluk seksene yüz elli santim otuz beş lira. seksene üç yüz santimi uzun yolluk yetmiş lira. Orta boy yolluk seksene iki yüz santim kırk beş lira. Örme masa örtüsü geliyor yirmi lira. Tabi farklı desenleri olacak. Çift kişilik lastikli penye çarşaf geliyor yirmi beş lira. Tek kişilik olanı da yirmi iki lira. Koltuk örtüsü yüz yetmişe iki yüz yirmi santim. İlk defa bu desende gelecek arkadaşlar. Fiyatı yirmi üç lira. Keçeli ütü masası kılıfı farklı desenlerde gelecek on lira. Toka çeşitleri geliyor. Her bir paketi üç lira. Silk and Blue marka ters havlu patik çoraplar geliyor bayanlar için üç buçuk lira. İnce yünlü erkek çorapları geliyor dört buçuk lira. Fisher Price'dan anne bebek bakım çantası geliyor altmış lira. Yine Fisher Price'dan figürlü çocuk boyun yastığı geliyor yirmi lira. Oyuncak pilli ışıklı sesli kaya davul geliyor elli lira. Büyük peluş fil geliyor ilk defa A yüz bir marketlere kırk santim yüksekliğinde, fiyatı yirmi beş lira. Oyuncak mantar çıngıraklar geliyor. Fiyatı on lira. Yakından bakalım nasıl bunlar. Dil çıkartıyor şirin. Fiyatı on lira. Oyuncak magnetik taşıtlar geliyor. Hani buzdolabının üzerine yapıştırılan manyetik stickerlar var ya, aynı onlardan. Kutusu on lira. Oyuncak yer karosu geliyor. yirmi yedi lira. İlk adım karton kitaplar. Her birinde farklı bir hikaye var. Anneciğim, dedeciğim, babaanne, anneanne gibi türleri var. Tanesi beş lira. Bir tanesine yakından bakalım. Üzerinde hayvanlar var. Ve anneciğim seni çok seviyorum yazıyor. Fiyatı beş lira. Oyuncak afacan arabalar geliyor. Birlik oyuncaktan. Tanesi beş lira. Bebekler için kavramlar karton kitapları geliyor. Zıt kavramlar, hayvanlar, çiftlik hayvanları, sevimli hayvanlar, sebzeler, renkler ve şekiller, taşıtlar, meyveler ve meslekler kitaplarının her biri altı lira. Son olarak bebekler için ilk bilgilerin kartları var. Flash kartlar diyorlar bunlara. Bunların kutusu da yedi lira. İşte bu ürünlerin hepsi A yüz bir marketlere yirmi sekiz Ocak Perşembe günü geliyor arkadaşlar. Bunların her biri gerçek. Başka kanallarda gördüğünüz tahmin videolarına inanmayın. Onlara bakarak marketlere gitmeyin arkadaşlar. Gerçek ürünler her hafta erkenden bu kanalda yer alıyor. Lütfen kanalı takip etmeyi ve lütfen videoları beğenmeyi unutmayın. Hepinize hayırlı sağlıklı günler diliyorum.